Merhaba değerli izleyiciler, haftanın ikinci video yorumunda birlikteyiz. Biliyorsunuz dün itibariyle enflasyon rakamı açıklandı Haziran ayı itibariyle beklentilerden düşük geldi. Böyle olunca da enflasyon düşerse altın fiyatı düşer mi şeklinde bir soruyla bu videoyu yorumlamak istiyorum. Dün açıklanan Haziran ayı enflasyon verisi aylık bazda %1.6 seviyelerinde, yıllık bazda da %71'ler seviyesinde beklentilerin altında gelişti. Aslında yıllık bazda gerilemesi bekleniyordu çünkü baz etkisinden dolayı yıllık bazda gerilemesi bekleniyordu. Ancak aylık bazda bu derece beklenti anketlerde daha sınırlıydı. Bunda biraz da memur ve emeklilere yılın ikinci yarısı için yapılacak zammın etkili olduğu ve bu nedenle Türkiye İstatistik Kurumu biraz daha düşük enflasyon açıkladığı şeklinde yorumlar da var piyasada. Çünkü en yakın enflasyon verisi çok çok daha farklı. Böyle olunca da enflasyon düşüyor. O zaman faizlerde de düşüş beklenir mi? Merkez Bankası Eylül ayında belki bir faiz indirimine gidebilir şeklinde açıklamalar ve yorumlar yapılmaya başlanmıştı ama yine Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan dün yaptığı açıklamada bunun için henüz vakitin erken olabileceği gibi bunu ifade eden yine Amerikan Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası başkanlarının ifadesine yakın bir ifade kullandı. Dolayısıyla bundan sonra gelecek verilere ve özellikle de gelişmelere bakmak lazım. Bir veriyle karar vermek pek mümkün olmaz şeklindeki yoruma getiren veyahut da açıklamayı ifade eden cümleler kuruldu. Ve bu nedenle de bundan böyle işte enflasyonda acaba Temmuz ayında da düşüş olur mu diye bakıldığında Haziran ayında yapılan zamların Temmuz ayına kayacak olması, özellikle işte alkollü içeceklerde, sigarada ve özellikle de elektrikte %38'lik zam yapılmış olması bunun diğer emtialara ve tüketim araçlarına da yansıması söz konusu olabilir. Özellikle yaş sebze ve meyve fiyatının düşmemesindeki gerekçenin bir kısmı da evet üretimde düşüklük olsa bile veya girdilerde maliyetlerde yüksek olsa bile bu girdi maliyetlerin en büyüğü lojistik hizmetleri. Yani Antalya'dan sebze meyveyi yükleyip İstanbul'a getirdiğin zaman onun veyahut da atıyorum işte Samsun'a götürdüğün zaman bunun götürü maliyeti özellikle de akaryakıttaki bu zam nedeniyle muhakkak ki bu ürünün fiyatına yansıyor. Bu tabii daha genelleştirilebilir. Dolayısıyla enflasyonun Temmuz ayında düşüp düşmeyeceğini de görmek gerekir diye düşünüyorum. Böyle olunca da eğer hakikaten Temmuz ayında da enflasyon düşerse o zaman faiz indirimden söz edilebilir. Bazıları Kasım ayı itibariyle faiz indirimi başlayacağı şeklinde yorumlar yapıyor ama benim tahminim 2025'in ilk yarısı veyahut da ilk Ayları itibariyle indirim yapması daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü faiz indirimlerine gittiğiniz zaman o zaman dövize de bir miktar yansıma olur. Altına da bir miktar yansıma olur. Ama enflasyon düşerse altın düşer mi? Bunda yine yatırımcının kararına bağlı. Çünkü iki türlü yatırımcı var. Bir nitelikli kurumsal yatırımcı ki onlar fonlarla ilgileniyorlar daha ziyade, hisse senediyle ilgileniyorlar. Ve dolayısıyla nitelikli bireysel yatırımcı daha ziyade altınla ilgileniyor, dövizle ilgileniyor. Çünkü finansal okuryazarlığı çok fazla olmadığı için bu fonlara ulaşması oldukça takip etmesi de zor oluyor. O bakımdan kendinin yönetebileceği işte dövizdi, altındı, bunları tercih ediyor. Şimdi altının düşebilmesi için, iç piyasada düşmesi için bir kere dolar veyahut da döviz fiyatının düşmesi gerekiyor. Ama zaten şu anda döviz fiyatları oldukça düşük ve bu nedenle önümüzdeki aylar itibariyle özellikle yaz ayları bittikten sonra turizm gelirlerinde daralmasıyla beraber döviz girdilerinde nispeten bir gerileme olacaktır ve dolayısıyla bu noktada da faiz indirimi beklentisi artarsa da dövize doğru bir yönelme söz konusu olabilir ve bu da döviz fiyatlarının yükselmesi anlamına gelir. Bu nedenle de iç piyasadaki 24 ayar altının gram fiyatı da dövizin çarpan etkisiyle tekrar yükselebilir. Dolayısıyla enflasyon düşse de altın fiyatları düşmeyebilir. O da dövizle kaynaklanan bir şey. Ayrıca altının sadece iç piyasa ile ilgili bir fiyat oluşumu yok. Daha önce de hep söylüyorum. Altının dış piyasa fiyatı da önemli olacaktır. Özellikle yaz ayları geçtikten sonra, tatil bittikten sonra yatırımcıların tekrar portföylerini gözden geçirmeleriyle beraber altına da bir miktar yatırım oradan da gelebilir ve altın fiyatları bu nedenle dış piyasada da yükselebilir. Çünkü yükselecek gerekçelerden birisi de özellikle Amerika'dan ve Avrupa Merkez Bankalarından faiz indirim sürecine girilecek olmasıdır. Böyle olunca da altın bundan bir noktada destek alacaktır. Altını destekleyen gelişmeler her zaman söylüyorum en çok şu anda jeopolitik gerginlikler. Bu jeopolitik gerginlikler zaman zaman artabiliyor, zaman zaman sakinleşebiliyor ama genelde yeni cepheler açılma olasılığının daha yüksek olduğu ve özellikle de para birimlerine olan güvenin azalması nedeniyle de altının tercih edildiği biliniyor ve bu nedenle de altın fiyatlarının sene sonuna doğru daha hızlı bir yükseliş trendine girmesi söz konusu olabilir. İçeride enflasyon düşse de altın fiyatının düşeceğini veya bugünkü fiyat seviyesinin altına geleceğini çok düşünmüyorum. Ancak şu olabilir, faiz bu kadar yüksekken altın fiyatları buralardaysa Faiz düşürüldüğü zaman ben faize gideyim altından çıkayım diyecek pek kişi olacağı kanaatinde değilim. Dolayısıyla enflasyon düşerse altın fiyatı çok onunla ilgili bir düşüş trendi izleyeceği kanaatinde değilim. Ancak şu olabilir, özellikle ekonomiye güvenin artması durumunda o zaman enflasyona karşı altın alanların veya bölgemizdeki jeopolitik gerginliklerden olumsuz etkilenerek altın alanların miktarı biraz azalabilir. Ama bu fiyatın düşeceği anlamına gelmez. Çünkü talepten kaynaklanan fiyat artışlarını seçim öncesinde yaşadık. Bu talebin düşmesi altın fiyatını aşağı çekeceği anlamına gelmiyor. Zaten bir taraftan da altın ithalatında kota uygulaması var biliyorsunuz. Bugünlerde işte bu kota uygulamasının dış piyasayla iç piyasa arasında altın fiyatındaki farkın kilogram dolar bazında 700 ile 1000 dolar arasında olduğunu da görüyoruz. Dolayısıyla bu seviyelerin altında da çok fazla kalamıyor. Böyle olunca da altın fiyatının düşeceğini çok fazla tahmin etmiyorum. Bugünlerde dış piyasalarda da altın özellikle hafta başından beri bir miktar hafif aşağı yönlü seyir izlese de hafta sonuna yaklaştığımız bugünlerde tekrar yönünü yukarı çevirdiğini dün itibariyle gördük. Ve dolayısıyla altın 2325 dolar veyahut da 2320 dolar fiyatın altında çok fazla kalamıyor. Hani beklentilerde gerilemelerde 2300 dolar ons görülebilir denilse de bunun seans içinde çok kısa süreli olma olasılığı da söz konusu olabilir. Yarın itibariyle ki bugün Perşembe ve özellikle de 4 Temmuz Perşembe olarak da vurgulayayım. Çünkü bu videoyu daha sonra izleyecek olanların hangi tarihin videosu şeklinde belki akıllarına bir şey gelebilir. Dolayısıyla yarın Cuma ve Amerika'dan her ayın ilk cuması tarım dışı istihdam verisi açıklanıyor biliyorsunuz. Yarın da tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Hafta içinde gelen ekonomik veriler şaşırtıcı değildi hem Avrupa'dan hem Amerika'dan. O bakımdan yarınki tarım dışı istihdam verisi önemli olacaktır. Tarım dışı istihdam verisinin olumlu gelmesi halinde bir noktada tabii faiz indirimlerini de beklenti içine alabilir. Ama burada işsizlik oranı da çok önemli. Bunun öncesinde altının dün itibariyle tekrar yönünü yukarı çevirdiğini ve 2355-2356 dolarlara kadar yükseldiğini ve şimdi de sabah saatlerinde bugün 2355 dolarlardan işlem gördüğünü ekranlardan görebiliyoruz. Bu arada dolar TL'de sakin bir seyir var. Merkez Bankası'nın kontrollü fiyat oluşumu dalgalı kurda geçerli ve bu nedenle de 32 lira işte 50 kuruş, 70 kuruş, 80 kuruş gibi seviyelerde, yani 33 lirayı geçmeyen bir seviyede hareket ediyor. Bunun çarpan etkisiyle de 24 ayar altının gram fiyatı dış piyasa fiyatına daha çok duyarlı olmak üzere dün itibariyle 2480-2490 TL seviyelerinden işlem gördü. Zaman zaman 2475 denendi ama çok fazla kalıcı olmadı. Dolayısıyla yarın açıklanacak tarım dışı istihdam verisinde beklentiler faiz indirimi şeklinde olursa o zaman altının tekrar bu 2356-57 dolarlardan 2365 ve daha sonra da 2375 dolar seviyelerini gördüğünde 24 ayar altının gram fiyatı da önceki günlerde gördüğümüz 2500 TL'nin üzerine çıkabilir. İlk etapta 2515-25 TL seviyelerine görebilir. Yani gerilemelerde 2370-75, yükselişlerde de 2515-2525 TL seviyelerini görebiliriz. Tabii düğün mevsimindeyiz. Dolayısıyla düğün mevsiminde de bir miktar hani miktarlar az olsa bile, yani gramaj olarak miktarlar az olsa bile talep başladı. İşte takı talebi, efendim bilezik şeklinde olan talepler başladı. Bu nedenle bu talepte iç piyasada fiyatın gerilemesini frenleyecektir diye düşünüyorum. Veyahut da gerilemesini pek beklememek gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla düğün mevsimi geçtikten sonra da beklentiler dış piyasadaki fiyat hareketlerine dönecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla yarınki tarım dışı istihdam verisi hem iç piyasa hem de dış piyasa için önemli olacaktır. Diğer taraftan genellikle cuma günleri kapanışta hafta sonu riskini almak istemeyen büyük fon yatırımcılarının satışlarının olmadığı, bilhassa alışlarının olduğu da görüyoruz. Öyle olunca da fiyat bir miktar yükselişle kapanıyor. Bu da biraz önce bahsettiğim özellikle dolar ons seviyesindeki fiyatların oluşumunda da ayrıca bu da etkili olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla şimdi piyasalar özellikle vergi paketinden çıkacak olan gelişmeleri yakından izlerken aynı zamanda dışarıda NATO zirvesi ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın Şangay toplantısına katılması da yine gündemdeki konular arasında bulunuyor. Bu arada dün itibariyle de yine Rusya Ukrayna'ya saldırılarda bulundu ve İsrail-Filistin çatışması hala devam ediyor. Yeni cepheler de açılabilir. Dolayısıyla piyasalar biraz da jeopolitik gerginlikleri de yakından izleyecektir diye düşünüyorum. Borsa tarafında ise özellikle kazançtan vergi getirilmesi konusu gündemdeydi. Bu nedenle bir miktar hafta başında gerilemişti özellikle borsa. Dün itibariyle bir miktar tepki alımlarıyla tekrar yükselişe geçtiğini gözlüyoruz. Bu arada yükselişlerin daha sınırlı, düşüşlerin de aynı şekilde daha sınırlı olma olasılığı da söz konusu ve hisse bazlı işlemler daha çok etkili olacak diye düşünüyorum. Tabii beklentiler arasında onu da anlatayım. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'in 19 Temmuz'da kredi notu ve görünümünü değiştirmesi bekleniyor Türkiye'nin. Kimilerine göre iki kademe yükseltecek, kimilerine göre bir kademe yükseltecek ama bu iki kademe veya bir kademe yükseltilmesi bizim yatırım yatırılabilir ülke seviyesine yaklaştırmış olacak. O seviyeye ulaşmak biraz daha henüz mümkün değil gibi görünüyor.
Bu belki borsada satın alınmaya başlanabilir önümüzdeki seanslar itibariyle. Sonrasında da yine Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Bu iki konu o tarihe kadar yine gündemde kalmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. İyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle hafta başındaki videoda tekrar birlikte olmak dileğiyle de hoşça kalın.